Merhabalar, Yeniaçı TV'den hepinize iyi günler dileyerek başlamak istiyorum. Sendikal Örgütlenme ve Mücadele programında yine sizlerle birlikteyiz. Yavuz Bey yine bizlerle beraber. Hoş geldiniz Yavuz Bey.
Hoş bulduk Serap Hanım.
Şimdi geçen haftaki programımızda aslında kentsel yaşam, işte emeklilerin kentte yaşamları ile ilgili olması gerekenleri konuşurken sosyal konutlara gelmiştik. Sosyal konutlardan konuşacaktık ama onu bir sonraki haftaya aktarmaya karar verdik. Çünkü uzun uzadıya bir program olmasını istiyoruz. Bu arada bazı aktif haberler var İzmir'de. Onlarla ilgili hem sizleri bilgilendirelim hem de biz de sizlerle beraber Yavuz Bey'le bunu bir ne yapalım diyelim?
Sohbet edelim diyelim.
Sohbet edelim diyelim.
Hı hı.
Evet. Tüpraş'ın biliyorsunuz işçileri şu an bir uyarı grevine başladılar. Bununla ilgili bu grev neden başladı, nasıl bir sürece doğru gidiyor, biraz bundan bahsederseniz. Ayrıca devam eden başka grevler de var. Onlarla da ilgili bize bilgi verirseniz çok mutlu olurum.
Tabii ki memnuniyetle. Şimdi Tüpraş'taki süreç biliyorsunuz toplu sözleşme süreci birçok fabrikada yaklaşık 3500 civarında çalışan emekçi arkadaşlarımızı ilgilendiren bir süreçti. <clears throat> Tüpraş'taki süreç görüşmelerin sonucunda bir tıkanma noktasına geldi. Bu tıkanmada iki tane neden vardı. Birincisi iktidara yakın basında sürekli işçiler fabrikayı zarara uğratıyor propagandası yapılarak daha düşük maaşla çalışmaya, psikolojik baskıyla zorlanmaya çalışıldı. Birincisi buydu. İkincisi sadece maaşlar değil, sosyal güvenliğin de olduğu, sendikal örgütlenmede sendikal güvencesinin de olacağı bir toplu sözleşme süreci. Çünkü Tüpraş yasa gereği grev yapamayan, greve çıkamayan fabrikalarımızdan bir grubu. Çünkü güvenlik meselesinden kaynaklanıyor, ürettikleri ürünlerden kaynaklanıyor. Ancak şu anda Tüpraş'ta çalışan işçi arkadaşlarımızın aldıkları ücret çok düşük kaldı. Bunun için de haklı olarak emeklerinin karşılığını istiyorlar.
Evet.
Çünkü kazandırdıkları çok yüksek bir kar elde etmesine rağmen Tüpraş'ın sahibi Koç Holding işçilerine para vermek yerine nasihat vermeyi tercih etti.
Üstelik de çok yüksek riskli bir işte çalışıyorlar yani.
Tabii yani aslında Tüpraş'ta sadece fabrikanın içinde çalışan insanlar çalışmıyor.
Hı.
Onların eşleri, çocukları da orada çalışıyor. Nedeni de şu, Orada vücutlarını aldıkları radyoaktif maddeleri ya da kimyasal zehirleri evlerine kadar getiriyorlar.
Evlerine taşıyorlar, doğru.
Dolayısıyla aile boyu çalıştıkları için de ücretlerinin öyle olması gerekiyor diye düşünüyoruz. Sendikanın talebi de bu yöndeydi. Zaten bu konuda Petrol İş Sendikası'nı da buradan kutluyoruz duyarlılığından dolayı, mücadelesinden dolayı.
Hı hı.
Tabii ülkemizdeki ekonomik krizden de bağımsız değil bütün bunlar.
Evet.
Her geçen gün paramızın değeri aşağıya doğru geldiği için de bugün aldıkları ücret 6 ay sonra daha da aşağıya geliyor.
Hı hı.
Bir 6 ay sonra daha aşağıya geliyor. Böylelikle de fakirleşiyoruz. Tüpraş işçisi diyor ki biz insanca yaşayacak bir ücret istiyoruz. Şu kadar para istiyoruz demiyor. İnsanca yaşayacağımız ücret istiyor.
Hı hı.
Bunun için de görüşmeler tıkandığı için biz görüşmelerin devam etmesini istiyoruz dediler. Bu görüşmelerin sürdürülebilir hale gelmesi, işverenin doğru teklifle gelip bu toplu sözleşmenin bir an önce imzalanmasını istiyoruz dediler.
Evet.
Ancak işveren tarafı sessiz kaldığı için de sendika, Petrol İş ve çalışanları bir günlük bir uyarı grevinde bulundular.
Evet.
Bu önümüzdeki günlerde eğer gündeme gelip çözülemezse ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü devam edeceğini düşünüyoruz. Bu aynı zamanda Türkiye'deki sınıf hareketinde bir hareketlenmesini sağlıyor. Aslında <clears throat> Türkiye'nin çok değişik yerlerinde küçük küçük grevler var.
Evet, evet.
İşte kendi bölgemizde İzmir'de biliyorsunuz serbest bölgede Alman ortaklı diğer tekstilin grevi hale devam ediyor.
<clears throat> Devam ediyor.
Yine Türkiye'nin sayılı firmalarından birisi olan bir başka üretim yapan bir firma var. Tavuk ürünleri üreten bir firma var. Firmanın ismini söylemeyelim, reklam olmasın diye. Oradaki arkadaşlarımız da uzunca bir süredir direniyorlar. Yine bir conta üreten bir firma var. Onlar da bu mücadelenin içindeler. Ve özellikle de bu son iki saydığım firmadaki mücadeleci arkadaşlarımızın çoğunluğunu da kadın arkadaşlar oluşturuyor.
Hı.
Ve oradaki mücadele sürüyor, grevler sürüyor. İşverenler, çalışanlar çok çalışsınlar ancak ücret almasınlar. Açlık sınırının değil, yoksulluk sınırının dahi altında, açlık sınırının dahi altındaki daha da aşağıda bir ücret alsınlar. Hiçbir sosyal hakları olmasınlar. Sadece bir ücretle çalışsın istedikleri için bunlar bu şekilde yürüyor. Tabii bu Türkiye'nin değişik yerlerinde de haberler geliyor.
Çağrı İş devam ediyor. Onu biliyorum.
Evet, Çağrı İş'te işten çıkarmalar da devam ediyor.
Çağrı Sendikası. Evet.
Uluslararası bir firma olmasına rağmen Kanada menşeli bir firma.
Hı hı.
Firmanın Kanada'daki ofislerinde sendika var. Almanya'daki ofislerinde sendika var. Neredeki ofislerinde sendika var. Türkiye'de sendikasız çalıştırmak için arkadaşların yetki almalarına rağmen baskı yaparak, mobbing uygulayarak <clears throat> en son 30 kişiyi çıkarmışlardı.
Baskısı var.
Sırada bir 20 kişi daha olduğu söyleniyordu. Şu anda gelinen noktada son halini bilmiyorum ama orada da direniş devam ediyor. Yani sendikanın orada kabul edilmesine kadar sürecek olan bir mücadele burası da. Şimdi bütün bu mücadelelerle birlikte <clears throat> bunun hem ulusal ve hem de uluslararası boyutuyla bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi uluslararası firmalar Türkiye'ye geliyorlar. Ucuz iş gücünden, devletin onlara sağladığı olanaklardan faydalanarak Türkiye'den ciddi paralar kazanarak paraları alıp gidiyorlar.
Bir nevi emeği sömürüyorlar aslında.
Tabii ki iki kat sömürüyorlar.
Hı hı.
Yani bir kat değil iki kat sömürüyorlar.
Hı hı.
Ancak sosyal hakları vermeye gelince ne yazık ki bizim ülkemizde bu hakları vermemek için hem bu bizim ülkemizi idare eden siyasiler, bürokratlar ya da işveren temsilcileri yurt dışındaki büyük patronlarına şirin görünmek için burada sendikasız, daha düşük ücretle çalışan bir ucuz emek ülkesi haline getirildik. Onlar da bunun için geliyorlar Türkiye'ye zaten, başka türlü gelmezler.
Evet.
Kendi ülkelerindeki yaşam standartlarını kazandıklarına göre, bu ülkede de kazandıklarına göre yaşam standartını oluştururlarsa hem bu ülkenin insanları daha huzurlu, mutlu çalışır, hem de güven içerisinde çalışır. Bunun için de <clears throat> buradan direnişte olan, grevde olan bütün emekçi kardeşlerimizi, yoldaşlarımızı buradan bir kez daha kutluyoruz. Biz Birleşik Emekliler Sendikası olarak grevde olan bütün arkadaşlarının yanında olduğumuzu her noktada, direnişte olanların yanlarında olduğumuzu her koşulda ifade etmeye çalışıyoruz. Dayanışma çünkü yaşatır, dayanışma büyütür, dayanışma onların yalnız olmadığını, sınıfsal olarak da yalnız olmadığını da gösterir.
Evet.
Biz de bu dayanışmayı bir kez buradan onlara selam vererek kutlayalım.
Evet.
Yanlarında olduğumuzu bilelim. Ama bir şey daha ekleyelim. Tütün işçileri de biliyorsunuz greve çıkmıştı.
Hı hı.
Son aldığımız habere göre uzlaşma sağlandı ama Kaçla toplu sözleşme imzalandı bilmediğim için onu bir şeye söyleyemiyorum.
Hı hı.
Büyük bir ihtimalle Mayıs ayında belediyelerde grev başlayacak.
Başlayacak, evet.
Onun hazırlıkları var. Bugünden de hizmet sektöründe çalışan, belediye hizmetinde çalışan arkadaşlarımızın da mücadelesinin yanında olduğumuzu bir kez buradan ifade edelim, selamlayalım.
Tüm mücadeleci insanlarımıza güç kuvvet <laughs> diliyoruz. Çünkü gerçekten hani şu anda hem siyasiler yönünden yalnızlaştırılıyorlar, hem işverenler tarafından yalnızlaştırıyorlar ama bu tür işler uzun sürse de eninde sonunda emek kazanacak diye umut ediyoruz.
Kazanacağız.
Şimdi bir de şey yaptınız siz bu arada, bir 3 günlük kermes vardı Birleşik Emekliler Sendikası'nın. Nasıl gitti? Katılım nasıldı? Üye sayınız biraz daha arttı mı? İnsanların şeyleri, tepkileri veya size olan soruları neydi? Orada neler gördünüz sahada?
Yani evet, 3 günlük, 3 değişik ilçenin merkezinde yaptığımız kermes
Hı.
bizim açımızdan olumluydu, başarılıydı, öyle söyleyeyim. Başarı şuydu bizim açımızdan, orada kadın komisyonumuzun hazırladığı ürünler vardı. O ürünleri İzmir halkıyla buluşturup onların damak tadına uygun olarak tattırma keyfini yaşadık. Birincisi bu. İkincisi, birçok ulaşmayı hedeflediğimiz kesimdeki insanlara merhaba deme şansımız oldu.
Hı.
Bu yönüyle de anlamlıydı. Üçüncüsü de emeklilerin hak mücadelesine yeni insanların katılımını sağlamak, onlara dokunmak, onlarla bir arada olmak açısından da önemliydi. İşte biliyorsunuz önce Buca'da başlamıştık. Arkasından 23 Nisan'da Bornova'daydık. 24 Nisan'da da Konak Meydanı'ndaydık. Tabii Konak Meydanı'nda biz Saat Kulesi'nin etrafındaki geniş alanda olmak istedik. Ancak İzmir Valiliği o bölgede sendikalara o hizmeti orada sunmaya ya da o buluşmayı yapmaya izin veremeyeceklerini, vermediklerini, kapalı olduğunu söylediler.
Vermiyor.
Biz de her zaman stand açtığımız yerde YKM'nin önünde açtık. Tabii ki bu şehri yöneten mülki amirlerin kararlarıdır, saygı duyarız. Ancak eleştirimizi de buradan söylemekte fayda var diye düşünüyoruz.
Evet, evet.
Daha önce aynı bölgede çok farklı derneklerin orada kermes yaptığını, stand açtığını biliyoruz. Bu da bize şunu gösteriyor. Şehrimizi yöneten valiliğin ya da valimizin ya da buradaki idare heyetinin anlayışıyla bakıldığını, bir taraflı bakışın olduğunu, bu şehirde yıllardır yaşayıp vergi veren, katkı koyan bizlerin de o alanda kullandırılmamasını buradan eleştiriyoruz.
Hı hı.
Bu da bizim anayasal hakkımız olduğunu düşünüyoruz. Anayasal hakkımızı da şehrimizi yöneten valilik makamına buradan duyurmuş olalım diye düşünüyoruz.
Hemen peşine şeyi sormak istiyorum bir de. Biliyorsunuz TÜİK'le olan bir mahkeme de süreci vardı.
Hı hı.
Seyfettin Çilesiz'in, Sayın Seyfettin Çilesiz'in açmış olduğu, eski Yargıtay üyesiydi kendisi.
Üyesi, evet.
Sonuçlanmış sonucuyla ilgili biraz bilgi <laughs> verir misiniz? Yani ben okuyunca çok şaşırdım. Ama çok şaşırmamak gerektiğini de düşünüyorum artık, yani böyle bir durumdayız.
Yok, biz çok şaşırmadık emekliler olarak.
Evet.
Çünkü TÜİK uzun süredir taraflı ve siyasi iktidarın kafasındaki öngördüğü enflasyona yönelik veriler açıklıyor.
Hı hı.
Daha ilk defa bu davada, Seyfettin Bey'in açtığı davada, bizim de müdahil olduğumuz davada, gerçi mahkeme son günde müdahilliğimizi de iptal etti. Çıkar ilişkimiz olmadığını iddia ederek etti bir de. Halbuki tam da çıkar
Emekli sendikasıyız yani <laughs> diyorsunuz.
ilişkimizin olduğu bir süreçti. Niye? Bizim cebimizdeki paralar eksildi. Bizim cebimizdeki paralar başka yerlere gitti.
Hı hı. Doğru.
Biz almamız gereken hakkımız olanı alamadık.
Hı hı.
Yine TÜİK aynı şeyleri yaparak, veri saklayarak, bu sefer tersten bir şey yaparak mahkemeye vermesi gereken verileri vermedi. Şimdi mahkemede şunu söylüyor. Bizim elimizde yeteri kadar veri yok. Bu yeteri kadar veri olmadığı için de bu kararın ya da bu oranın, enflasyon oranının doğru olup olmadığına biz karar veremeyiz.
İşte bana burası ilginç geldi zaten.
Şimdi bir mahkeme,
Yani yeteri kadar veri gelmiyor ve bu yüzden mahkeme kararını veremeyeceğini söyleyerek açıklıyor sonucu.
evet,
Yani niye veriyi alamıyoruz?
işte burada bir hukuksal bir süreç var.
<laughs> Önceden bunlar açıktı. Evet.
Yani düşünün, bu ülkenin yargısı, bu ülkenin veri toplayan bir kurumundan belge istiyor, bilgi istiyor ve o kurum vermek istemiyor ve vermiyor.
Evet.
Vermemesinin nedenleri var. Kendi açısından haklı. Çünkü verdiği zaman doğru verileri verecek ya da Yanlış verileri verecek.
Aynen.
Bilemiyoruz hangisi doğru hangisi yanlış. Şimdi doğru verileri verirse geriye dönük hak kayıpları ortaya çıkacak. Bu hak kayıplarını bu sefer ya ödeyecek ya inkar edecek ülkeyi yönetenler.
Evet.
Şimdi bunun oluşmaması için de ne yaptılar? Zaten biz emeklileri gözden çıkarmışız. Örgütlü bir güç de değiller.
Hı hı.
Veri yok deyip mahkeme kapatırız dediler ve kapattılar. Ancak mahkeme henüz bu kararını vermiş olsa da sonuçlanmadı. Bir üst mahkemesi var.
Evet.
Bir üst mahkemeye taşınacak. İnanıyoruz ki bir üst mahkemede vicdanlı hakimlerimiz emekten yana, doğrudan yana, adaletten yana, hukuktan yana tavır göstererek, hukukun işlemesini sağlayarak, bizim hak kayıplarımızı gözeterek, çünkü yarın o hakimler, savcılar da bir gün emekli olacaklar.
Hı hı.
Bizlerle aynı yerde olacaklar, aynı saflarda olacaklar. Onun için de kararın bizim lehimize olması gerektiğini düşünüyoruz ama
Sabırla bekliyorum <laughs> bir mahkemenin kararını.
deyip bekliyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi örgütlülük, hani örgütlü değiller emekliler diye düşünüyorlar dediniz ya, aslında ne kadar acı. Yani emekli vatandaşlarımız artık örgütlenmenin ne kadar önemli olduğunu bilip herkesin sizin gibi sendikalara güç verip hani toplu halde hareket etmenin, işte ne bileyim bu Tüpraş'taki işçiler gibi, işte diğer fabrikalardaki işçiler gibi toplu halde hareket etmenin ne kadar önemli olduğunu artık görmeleri lazım.
Hı hı.
Yani emekli olup da çalışmıyor olmak da örgütlenmeye karşı bir şey değil. Yine örgütlenebilir yani. Özellikle Birleşik Emekliler Sendikası bu konuda bayağı iyi gidiyor. Peki bunun devamında madem bu kadar şey konuştuk, 1 Mayıs geliyor. Zaten 1 Mayıs'la ilgili hazırlıklarınız da var. Biraz onlardan da bahseder misiniz?
Tabii ki 1 Mayıs hem dünyada hem de Türkiye'de evrensel olarak emekten yana, emekçiden yana, işçiden yana, emekliden yana bir mücadelenin en üst noktasındaki paylaşıldığı, konuşulduğu, bayramlaşıldığı özel bir gündür. Bu özel günü Türkiye'nin her yerinde ve öncelikle de yasaklanmış olan Taksim'in emekçilere, işçilere yeniden açılacağı umuduyla başlamak gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü Taksim bir simgedir.
Evet.
İnşallah bir gün yasaksız bir Taksim'de 10 milyon, 20 milyon, 50 milyon insanla 1 Mayıs'ı kutlarız diye düşünüyoruz. Biz Birleşik Emekliler Sendikası olarak örgütlü bulunduğumuz yaklaşık 40 ilde Emek ve Demokrasi Güçlerinin Tertip Komitesi'nin düzenlediği 1 Mayıs alanlarında 1 Mayıs'a katılıyoruz. Kendi pankartımızla katılıyoruz. Geçen yılda aynı şekilde katılmıştık. Bu yılda aynı şekilde katılıyoruz. Kermesimizde de aynı şeyi yaptık. 1 Mayıs'a davet yaptık. Önümüzdeki günlerde de son bir haftaya girdik artık. Son bir haftada da yoğun olarak işte afiş çalışması, bildiri çalışması, sokakta röportajda şunla bununla ne kadar çok insana ulaşabilirsek 1 Mayıs'ı 7'den 70'e herkesin gönlünden geçtiği gibi kendi renkleriyle, kendi bayraklarıyla, kendi flamalarıyla kimsenin kimseyi ayrıştırmadığı, özgürce sıkıntıların olmadığı, gazların sıkılmadığı, suların sıkılmadığı, copların olmadığı, güllerin ve karanfillerin açtığı 1 Mayıs umuduyla yine 1 Mayıs'a gidiyoruz.
Hı hı.
Geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu senede Birleşik Emekliler Sendikası 1 Mayıs'ın toplanma yeri olarak Basmane Fuar Kapısı'nda buluşuyoruz. Saat 11'de buluşuyoruz. 11'de buluşmanın hemen arkasında hiç beklemeden, çünkü bizler yaşlı insanlarız, çok ayakta kalamadığımız için de yürüyüş başlayacak. Saat 1'de, yani 13'te <clears throat> 1 Mayıs resmen açılışı yapılacak. İşte konuşmalar var. Çok az konuşmalar olacak. Büyük bir ihtimalle grevdeki arkadaşları dayanışmak için onlara kürsü verilecek.
Hı hı.
Talebimiz o yöndeydi tertip komitesinden.
Hı hı.
Gençliğe kürsü verilmesini talep etmiştik. Çünkü gençlik bizim geleceğimiz. Geleceğimizi eğer bugünden iyi inşa edersek onlar olacak.
Hı hı.
Bir de ortak bildiri olacak. Bütün kurumları temsilen tertip komitesinin okuyacağı bir bildirimiz olacak. Arkasından da İlkay Akkaya'nın katıldığı bir konserimiz olacak. Ve böylelikle de başka katılacak sanatçı var mı tam bilmediğim için henüz netleşmemişti çünkü. Böyle bir güzel türkülerle, şarkılarla, marşlarla 1 Mayıs'ı Tüm İzmirliler olarak birlikte kutlayacağız.
Taleplerimizi, dileklerimizi dile getireceğiz.
Bütün emeklilerimizi, emekçilerimizi, gençlerimizi, kadınlarımızı, ötekileştirilmiş olan herkesi 1 Mayıs alanına Birleşik Emekliler Sendikası'nın gökkuşağının altında 1 Mayıs'ta buluşmaya davet ediyoruz.
Evet. Evet, evet, daveti duydunuz, icabet etmek gerekir diyoruz. Ve ben burada programımızı bitirirken tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Dilerim bir sonraki programda güzel şeylerden konuşabileceğimiz konular çıkar.
İnşallah güzel şeyleri konuşmak için hep burada olalım.
Evet, evet. Evet sayın seyirciler, şimdilik sizlere hoşça kalın diyelim. Kendinize iyi bakın. 1 Mayıs'ta buluşmak üzere.